Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, bu görülen mekan Hazreti Muhammed'in dünyaya geldiği rivayet edilen evin yerine konulmuş bir mekan. Tabi bu ev öyle bir olaya şahitlik etti ki Cenab-ı Hakk'ın وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ buyurduğu şahsın dünyaya gelişine şahitlik etti. Resulullah aslında iki kere dünyaya geldi. Birincisinde eğer peygamber olmasaydı bizim de hiç haberdar olmayacağımız bir doğum hadisesi gerçekleşmiş olacaktı. Yani Kureyş'ten bir şahsın dünyaya gelişi hadisesi zuhur etmiş olacaktı. Fakat kırk yaşında Allah Azze ve Celle onu Cebrail Aleyhisselam'ın kucağında yeniden alemine rahmet olarak dünyaya teşrif buyurduğunda, görevlendirdiğinde bütün bir insanlığın bu doğumdan, hadiseden haberdar olması kaçınılmaz hale geldi. Yani Allah Azze ve Celle son peygamber olarak görevlendirdiği Hazreti Muhammed'i seçtiğinde ne dedesinin, ne annesinin, ne başkalarının böyle bir olaydan haberi yoktu. Ama görevlendirildikten sonra artık bütün bir Mekke'nin ve sonrasında da civar Arap Yarımadası'nın ve dahi bütün dünyanın haberi olmuş oldu. Hazreti Muhammed hani işte en etkin yüz kişi falan deniliyor. Batılıların yaptığı sınıflandırmalar var. Risalet görevinden sonra ondan daha üst bir insanın dünyaya teşrif etmesi asla mümkün olmayacak bir durum ortaya çıktı. Çünkü o alemine rahmet olarak seçilmişti. Dolayısıyla son elçi olması dolayısıyla da ondan bir üst kimliğin, kişiliğin asla olması ve oluşması mümkün değil. Bu teorik olarak olması mümkün bir hadise olmakla beraber pratik olarak baktığımızda da Hazreti Muhammed'in bu vasfı fazlasıyla hak ettiğini görüyoruz. Yani öyle bir kişilikten söz ediyoruz ki o insanlık olarak baktığınızda yani bir insanda olması gereken ne kadar üstün vasıf, meziyet varsa bunların hepsi onda var zaten. Arkadaş olarak, eş olarak, komşu olarak, dost olarak, düşman olarak, peygamber olarak ne ararsan hepsinde en üst düzeyde bir kişilik sahibi. Ve bunu yaparken de bir gün dahi olsa ne Kur'an'da Onun bundan şikayetlendiğini haber veren bir ayet ne de sünnet itibariyle baktığımızda böyle bir haber okumadık da görmedik de duymadık. Dolayısıyla bu en etkin yüz kişi kategorisinde number one, Batılıların tabiriyle söyleyelim yine, Hazreti Muhammed Mustafa'dır.